Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü hazırladığımız videomuz ev içinde kayınvalidenizle veya kaynananızla olan aranızdaki sorunun ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı zamanda e, kayınvalidenizin ya da kayın kaynananızın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazalım buraya. Hazırladığımız kağıdı evin içinde herhangi bir yerde, yüksek bir yerde olması daha iyi olur. Saklayalım. yirmi beş otuz gün içinde ev içindeki huzursuzlukların tamamen ortadan kalkacaktır. Ayrıntılı profesyonel şekilde bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Çocuklarınız bilgisayarın karşısında çok fazla zaman geçiriyorsa onu ondan koparabilmek için yapılacak olan bir işlemdir bu. Adını, doğum tarihini ve anne ismini nokta koyduğum yerlere yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde her şey güzel olacaktır. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.